Arkadaşlar Ahmet nerede? Niye gelmedi bugün? Haber olan var mı? Hocam Ahmet'in evi biraz uzak. Yürüyerek geliyor. O yüzden geç kalmış olabilir. Evi uzaksa neden okulun servisini kullanmıyor? Veya otobüse binmiyor oğlum? Durumları mı müsait değil? Hayır hocam. inanılmaz zenginler ama çok cimriler. O yüzden servise veya otobüse para vermemek için yürüyerek geliyor. Hocam kusura bakmayın. Derse geç kaldım. Evladım evin uzakmış. Neden bir ulaşım aracı kullanmıyorsun? Bak derslere geç kalıyorsun. Yok hocam bana yürümek iyi geliyor. Spor oluyor bana. Ayrıca yürüdüğüm için geç kalmadım. Neden geç kal aldım peki? Hocam köpeğimin maması bitmiş o yüzden geç kaldım. Ha sabah erkenden mama alabilecek açık dükkan mı bulamadın? Yok hocam ben hayatta para verip de köpek maması almam. Bu sokak hayvanlar için sokaklara mama bırakıyorlar ya. işte onları torbalara dolduruyorum eve götürüyorum köpek acıktıkça veriyorum. Hocam dün de kimse sokak hayvanlar için sokağa mama bırakmamış. Ara ara çok zor buldum valla. Bulamasam köpeğim aç kalacaktı. Arkadaşların senin için cimri demişti ama bu yaptığın hareket cimrilik değil oğlum. Bu yaptığın hareket senin karakter. Tersizlik Kanka valla ben çok açım kahvaltı etmedim Teneffüste kantine gidip tost yiyeceğim Sen de yer misin? Yok kanka ben öğlen arasını bekleyeceğim Öğlen arasında mı tost yiyeceksin kantinden? Yok ya kanka ne kantine Sabah okula gelirken okulun karşısındaki apartmanda cenaze vardı Orada kesin yemek dağıtılıyordur Oradan gidip bedavaya yemek yiyeceğim Kanka evden şarj aletini getirdim. Teneffüslerde telefonumu şarj ettireceğim. Bana sakın unutturma. Evde şarja takmayı mı unuttun? Ben de hep şarja takmayı unutuyorum. Telefonumun şarjı hep %10'un altında. Yok kanka evde elektrik parayla. Burada bedava. Anladın sen onu. Ahmet oğlum ödemini kontrol ederken bir şey dikkatimi çekti Defterin inanılmaz yıpranmış Ne yaptın sen o defteri öyle suya falan mı düşürdün Hayır hocam suya falan düşürmedim Yıpranmış olması da normal Ben birinci sınıftan beri o defteri kullanıyorum Nasıl yani anlamadım oğlum Lise birden beri mi aynı defteri kullanıyorsun Nasıl kullanıyorsun sen o defteri Ne lise 1 hocam ilkokul birden beri aynı defteri kullanıyorum Okul bittiğinde dönem sonunda Defterdeki bütün yazdıklarımı siliyorum Öbür sene aynı defteri yeniden kullanıyorum Müzik <laughs> Oğlum sen nasıl bir tipsin lan böyle? Hocam ben de böyle garip bir tipim işte.